Hiç yanlışlıkla birinin hayatını kurtardığın oldu mu? Bir cuma günü okuldan çıkıyordum. Sınıfımdan bir çocuğu eve yürürken gördüm. Bütün kitaplarını taşıyormuş gibiydi ve hafta sonu için hepsini eve götüren bir inek olmalı diye düşündüm. O zamanlar oldukça popülerdim ve o akşam bir partiye gidecektim. Bu yüzden yürümeye devam ettim. Ama sonra birkaç çocuk yanından geçti ve hepsi onu yere düşürmeye karar verdi. Çocuk toprağa kapaklandı. Onun gözlüğüne bastılar ve onunla dalga geçtiler. Kendimi çok kötü hissettim. Bu yüzden yardıma gittim. Çok üzgün görünüyordu ama onu kaldırdığımda bana hafifçe gülümsedi. Adı Kyle'dı. Ona neden daha önce hiç görmediğimi sordum. Aslında bana yakın oturuyormuş ve oldukça da iyi bir çocuk çıktı. Neden bilmiyorum ama gitmeden önce onu o geceki partiye davet ettim. Gerçekten geldiğinde çok şaşırdım. Orada tanışıp kaynaştık. O pazartesi bütün kitaplarıyla tekrar okula geldi. Lise son sınıfa geldiğimizde ise en iyi arkadaş olmuştuk. O tamamen değişti ve bütün kızlar artık onu seviyordu. Mezuniyette en yüksek not ortalamasına sahip olduğu için konuşma yapması gerekiyordu. Çok heyecanlıydı ama ona harika yapacağını söyledim. Kürsüye çıktı ama konuşmasını yapmak yerine herkese o cuma günü ben ona merhaba dediğim zamanı anlattı. Bütün sınıfa o hafta sonu aslında bütün kitaplarını eve götürmesinin sebebinin o gece hayatına son vermeyi planlaması olduğunu söyledi. Böylece annesinin dolabını boşaltmasına gerek kalmayacaktı. O gün aslında hayatını kurtardığımı ve bunun farkında bile olmadığımı söyledi.